Şimdi tabii bu hafta aslında yirmi dört ve otuz bir Ocak arası aslında Adalet Haftası Uğur Mumcu. Dolayısıyla bu yılın da teması yeniden Cumhuriyet aslında. Uğur Mumcu'nun yazılarıyla birlikte yeniden Cumhuriyet temasıyla düzenleniyor bu haftadaki etkinlikler. Biz de aslında o düzenleyici kurumlardan bir tanesiyiz.
Ne kadar güzel.
Bize geldiğinde hani bu konuda ne yapılabilir denildiğinde biz dedik ki yani yeniden Cumhuriyet'te Cumhuriyeti yeniden imar etmenin aslında tartışılması gerekiyor. Çünkü eğer yeni bir cumhuriyet kurulacaksa, yeniden cumhuriyet kurulacaksa, yani cumhuriyeti ya da demokrasiyle taçlandıracaksak bunun mutlaka ki bir mekansallığının olması gerekiyor. Nasıl imar edeceğiz biz? Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin işte başkentinden baktığınızda ya da Anadolu'nun her bir köşesine baktığınızda Cumhuriyet demek bir e, imar süreciyle aslında bir politikasının e, oluşmasıyla birlikte onun mekansallığının örülmesiyle gerçekleşmiş durumda. Yani bir taraftan bir üretim süreçleri tanımlanmış, fabrikalardan işte istihdam sağlanmış, üretim sağlanmış ve üreten bir Türkiye haline getirilmiş ama bunları yaparken neye karar verilmiş? İşte şeker fabrikalarının yapılmasına, silah fabrikasının yapılmasına, uçak fabrikasının yapılmasına, basma fabrikasının yapılmasına, demir çelik fabrikasının yapılmasına ve bunların nerede yapılacağına kararlar vermiş. Dolayısıyla bugün aslında hani tam da böyle Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girdiğimiz bir dönemde iktidarın aslında Cumhuriyet'in bütün değerlerini, bütün mekansallığını yok etmeye çalıştığı bir süreç içerisinde, yani bütün bu iktidar değiştiğinde biz Cumhuriyeti yeniden nasıl imar edeceğiz? Adalet boyutuyla, ekonomi boyutuyla ama e, bugün e, bence e, en çok eksik olan e, boyutu da belki siyaset açısından e, mekansal boyutuyla nasıl inşa edeceğiz? Yani işte bir üreten Türkiye dedikten sonra o üreten Türkiye'nin işte hangi bölgede, hangi yerde, kaç tane fabrika açılacak, hangi fabrikalar açılacak? Mesela bilim ve teknoloji dedik. Bu bilim ve teknolojide belli bir işte muasır medeniyetler seviyesine gideceğiz dediğimizde yani neyi yapacağız mesela? Bu süreç içerisinde işte kaç tane araştırma merkezi kuracağız? Bunların planlarını, projelerini nasıl yapacağız? Yani Türkiye'nin o bütün harita ölçeğini alarak aslında bir taraftan da o imar sürecini etap etap böyle her bölgede, mesela işte şu bölgede neye ihtiyaç var, bu bölgede eğitim oranları, okuma oranı çok düşük, buralarda işte e, ilkokuldan ortaokula, e, üniversitesine kadar ya da işte o e, ara elemanı e, sağlayacak e, sürece kadar bunların hepsinin e, planlanması gerekiyor. Bu bir İmar süreciyle de yakın gidiyor. Bugün Ankara'nın başkent olma sürecine bir bakın isterseniz. Hepimiz hep birlikte bakalım. İşte önce neye ihtiyaç vardı? Burası bir idari merkez. Dolayısıyla kendisini gösterecek ve idarenin yürütüldüğü binalara ihtiyaç var. Nedir bunlar? Bakanlıklardır mesela. Ya da işte parlamenter sistem vardır. Neye ihtiyacımız vardır? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ihtiyacımız var. Türkiye Büyük Millet Meclisi yapılıyor. Ya da işte Cumhuriyet'in temeli ekonomidir. Ulus bölgesinde bu ekonominin göstergesi olarak mekan üzerinden okuyabildiğimiz neler vardır? Bankalar vardır. İşte Ziraat Bankası var, İş Bankası var, Sümer Bank var, Merkez Bankası var, Osmanlı Bankası var, Emlak Eytam Bankası var. Bütün bunlar aslında Cumhuriyet'in temelinin ekonomi olduğunu mekansal olarak bize okutuyor. Ya da işte o Atatürk Bulvarı üzerindeki o aks mesela mekansal olarak yeniden imar edilirken Cumhuriyet'i temsil eden aks. İşte o aksın bir, bir bölümünde işte kültür yapıları var, sanat yapıları var, bilim yapıları var. Bir tarafında da kamusal yapılar var. Ee, ve bütün bunlara baktığınızda aslında Cumhuriyet'in temelinin işte sağlık, bilim, kültür ve sanat olduğunu ve kamusal kullanım olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi bütün bunların büyük bir kısmı bütün kentlerde aslında e, tamamen tahrip edilmiş durumda. Şimdi dolayısıyla A K P iktidarına bir bakıyorsunuz e, ve e, yerel yönetimlerden gelmiş bir e, bakış açısıyla Türkiye'nin büyük imarını yönetiyor aslında. Yani sermayesini onun üzerinden sağlamaya çalışıyor ve aslında imar politikası dediğimiz, yapım politikası dediğimiz halka en yakın olan şey. Dolayısıyla ne yapıyor mesela? İşte havaalanı açıyor. İşte bir yerden bir yere hızlı tren yapmaya çalışıyor. Millet bahçesi yapıyor, şehir hastanesi yapıyor. Bunların bir kısmını tabii ki plansız, programsız yaptığı için çok rahatlıkla eleştirebiliriz ama tırnak
Temsil eden aks. İşte o aksında yani
Dinliyorum, evet, ben sizi dinliyorum. Bu arada bir başka e, tabii paylaşımları yaparken birden sesiniz iki türlü geldi. Buyurun, dinliyorum.
Öyle mi? Ben de ona şaşırdım zaten.
Evet.
Dolayısıyla bugün yani eğer bir seçim sürecine gidilirken hani politikaların somutlanması gerekiyor. Yani üreten Türkiye diyoruz. Ne üreteceğiz biz? Nerede üreteceğiz? Nasıl üreteceğiz? Hangi mekanlarda üreteceğiz? Yani ana, Anadolu'nun her bir noktasının planlanması gerekiyor.
sermayesini onun üzerinden
Bu da aslında biraz da mekansal planlama. Hatırlayın, Cumhuriyet'in ilk yıllarında kaynağına döndüğümüzde ne yaptı?
planlanması gerekiyor. Bu da aslında
Şeker fabrikaları yaptı, değil mi? Şeker fabrikaları yaptı.
Evet.
İşte bütün o basma fabrikalarını yaptı, demir çelik fabrikalarını yaptı. Bunların her biri, o fabrika kültürü sadece bir üretim yapılan yer değildi. Aslında orada kültür ve sanat üretimi de yapılıyordu. Çünkü o yerleşkelerin içerisinde fabrikalarla birlikte Balo salonları yapıldı, spor tesisleri yapıldı, tenis kortları yapıldı, sinema salonları yapıldı, lokaller yapıldı, misafirhaneler yapıldı. Bu neyi getirdi? Yeni bir yaşam kültürünü getirdi. Yani modern, e, Cumhuriyet'in o modern bakış açısının kentlerde üretim mekanizması, üretim alanları ile birlikte mekansallaşmasını sağladı. Şimdi bugün o kent politikaları açısından yani nasıl bir noktaya gideceğimizin işte hem e, ekonomiyle hem siyasetle hem sosyal politikayla birlikte ele alınması gerekiyor. Yani bugün evet yoksulluk aldı başını gidiyor. İnsanlara sadece gıda yardımı yaparak yoksulluğu bitirmek bir problem, bir çözmek değil mesela. Yani burada mevzu üreten bir yapı oluşturacaksak o zaman gerçekten üretime yönelik alanlar belirlenecek, fabrikalar açılacak, tesisler açılacak ve bu insanlar kendileri çalışarak emekleriyle birlikte geçinebilecek bir süreci koordine edecekler. Bugün bence en önemli eksik aslında. Belki hani Altılı Masa'nın işte vizyonu otuz Ocak'ta yayınlanacak. O vizyonda biz biraz da bunları da görmek istiyoruz. Yani işte eğitim, sağlık, adalet, bunların her biri nasıl çözülecek ve bunların mekansallığı nasıl çözülecek? Ya da bugüne kadar ki işte büyüyen Türkiye deniliyor. Bugüne kadar ekonomi üretimle büyümedi, tüketimle büyüdü e, ve şeyle büyüdü. Yani inşaat sektörüyle büyüdü. İşte bir balon gibi. E, Ya bunu nasıl dönüştürecek? İşte turizm gelirlerini nasıl şekillendirecek? Hangi bölgelerde e, işte oteller yapılacak? Hangi bölgelerde ekonomi koyulacak? Ya kaç tane mimara ihtiyacı var bu ülkenin mesela, bunun çalışmasının yapılması gerekiyor. Ya da Anadolu'nun her, her bir köşesinde mimar olmadan, mühendis olmadan bir imar süreçleri işliyor mesela. Yani bu e, de iktidar e, işte çok fazla üniversite açtı ve bu üniversiteden mezun olan insanlar işsizliği işte bir üniversite eğitiminden sonra da ertelemiş oldu. Şimdi bu insanların istihdamını nasıl sağlayacaksınız? Bunların her biri okumuş yazmış insanlar. Yani şunu demek gerekiyor. Hiç kimse, yani üniversiteden mezun olan hiç kimse işsiz kalmayacak. Bakın bu çok önemli bir söylem. Hiç kimse e, e, işsiz kalmayacak. Bunların her biri işe yerleştirilecek. Psikoloğu da, mühendisi de, mimarı da. Nasıl olacak peki? Çünkü Anadolu'nun her yerinde, yerel yönetimlerde, belediyelerde ve beldelerde, buralarda yeni bir politika belirliyoruz. İnsanların sağlıklı yaşaması, bedensel bütünlüğünü e, koruyabilmesi, mekansal bütünlüğünü koruyabilmesi ve kentin nefes alan yeni bir yaşam tarzıyla dolanabilmesi, özgür bir ortamın tasarlanabilmesi için işte e, kültür merkezleri yapılacak. Hatırlayın mesela işte bin dokuz yüz otuz iki yılında halk evlerinin yapılması, değil mi? E, konservatuvarlar açılacak. Yani e, işte insanlara orada fabrikalar yapılacak. Eğer bir bölgede tarım politikalarının ana merkezi olacaksa, bugün biliyorsunuz tarımda da dışa bağımlıyız.
Her şey dışarıdan geliyor. Kendi kendine yeten bir ülke olacaksak biz eğer, o zaman bütün bunların hepsinin politikasını yapacağız. İnsanlar bu iş içerisinde her biri nasıl Cumhuriyet'in ilk yıllarında ya da şimdi doktorların, e, doktorların, e, hizmet sektöründe olduğu gibi bir kamu hizmeti olarak, e, mezun olduktan sonra, doktor olduktan sonra atamalarıyla Anadolu'nun her yerinde zorunlu hizmet vardı hatırlarsanız, değil mi? Belki herkese, üniversiteden mezun olan herkesin bir zorunlu hizmet, e, yaklaşımı olmalı ki hem işi olacak hem de aslında ülkeye, yani büyük şehirde, Ankara'ydı, İzmir'de, İstanbul'du demeden Anadolu'nun her köşesine o hizmet gidecek. Yani sağlık hizmeti de gidecek, eğitim hizmeti de gidecek, mimarlık hizmeti de gidecek, psika-, psikiyatri hizmeti de gidecek, e, ya da kentsel tasarım hizmeti de gidecek. O zaman bunu devletin işte programlaması koy-, gerekiyor, önüne koyması gerekiyor, bunu anlatması gerekiyor. Yani insanlara yaşam kalitesinin nasıl daha iyi olacağını ancak mekan üzerinden anlatabilirsiniz. Söyleyerek anlatamazsınız mesela. Ben desem ki ya biz geldiğimizde yani süt için gidip bakkaldan almayacaksınız, musluktan taze süt akacak desem mesela, e, bu, e, yani nasıl temiz su akması gibi işte ailenin temel gıdalarının ihtiyaçlarının ulaşılabilir olması, bunlar bir vaat değil aslında bir hizmet anlamıyla ele alınması gereken şeyler. Yani bütün bunların imar politikalarını kurgulamak gerekiyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Tezcan Hanım, bu söylediklerinizin hepsi doğru. Onda bir kimsenin itirazı yok. Ama şimdi bunun olabilmesi için bu iktidarın gitmesi lazım. Bu iktidarın gitmesi lazım.
Evet.
Yani bu, bu kadar tek adam sisteminin bir kere ortadan kalkması lazım.